Evet arkadaşlar, EBOB EKOK problemleri testimize hoş geldiniz. Eni yüz seksen santim, boyu iki yüz kırk santim olan dikdörtgen şeklindeki bir parke zeminine eş kare şeklinde fayanslar döşenecektir demiş. Hemen minik bir şekilde soruyu anlamamız için çizelim şeklimizi. Burası yüz seksen santimmiş, burası iki yüz kırk santimmiş. Fayanslar kesilmeden ve üst üste, e, gelmeyecek şekilde bütün zemin kaplanacaktır demiş. Buna göre en az kaç fayans gerekir demiş. Biz buraları eşit şekilde bölmemiz isteniyor. Yani hem yüz sekseni hem iki yüz kırkı eşit bölecek ve en az sayıda dediği için en büyük sayıyı elde etmemiz lazım. İkisini de bölecek en büyük sayı ne demektir? EBOB demektir. Hemen <clears throat> mübarek çizgimizden faydalanarak yüz seksen ve iki yüz kırkın E B O B'unu hesaplayalım. ikiye böldük. İkisine de bölündüğü için yuvarlak içine aldık. doksanı yüz yirmi. Hala ikiye bölünenler var. Hatta ikisi de bölündü. Yine yuvarlak içine aldık. kırk beşe altmış. Hala ikiye bölünen var. kırk beş bölünmedi, sabit kaldı. altmışı ikiye böldüğümüzde otuz. Hala ikiye bölünen var. kırk beş yine sabit. otuzu ikiye böldük on beş. ikiye bölünen kalmadı. üçe bölünenlere bakıyoruz. kırk beşi üçe böldük on beş. on beşi üçe böldük beş. üç ile ikisini böldüğü için yine yuvarlak içine aldık. Önemli değil bunlar, hatırlatırım tekrardan, yuvarlak içine mutlaka alıyoruz ikisini de bölen sayıları. on beşte beş, üçe bölünen var. beşe beş. Artık beşe bölünenler var ve ikisini de böldü. bire bir. İkisinde de bir elde ettik. İşlemimiz bitti. EBOB için ne demiştik? Yuvarlak içine aldığımız sayıların çarpımıydı. iki üzeri iki. iki tane ikimiz var. Bir tane üçümüz var. Bir tane de beşimiz var. İşlemi yaptığımızda dört çarpı üç çarpı beşten altmış geliyor. Demek ki neymiş? İkisini de bölecek en büyük ortak sayı altmışmış. yüz seksenlik kısmı altmış, altmış, altmış parçaya böldüğümüzde üç parça haline geliyor. iki yüz kırklı altmış, altmış böldüğümüzde ise dört parça haline geliyor. Demek ki artık şeklimiz ne oldu? Burası üç eş parçaya bölündü. Burası dört eş parçaya bölündü. Şöyle çektiğimizde zaten göreceksiniz. Ama bunu tek tek kareleri saymamıza gerek yok. Burası üç, burası dörtten. Kaç tane kare var diye sorulduğunda üç çarpı dörtten dikdörtgenin alanından on iki parça olduğunu görebiliyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. Bir dolaptaki yumurtalar dörder dörder ve beşer beşer paketlendiğinde her seferinde bir yumurta açıkta kalıyor şeklinde bir sorumuz var. Ee, bu tarz sorular artık son zamanlarda çok fazla karşımıza geliyor. Bu yüzden bu testimizde de üzerinde bayağı bir şekilde durduk. Bu sorularda en pratik yöntem şıklar üzerinden gitmektir. Neden? Sonuç olarak bu dörder dörder ve beşer beşer paketlerinde bir yumurta açıkta kalması illaki bir şıkkımızı sağlamak zorunda. O zaman ilk önce şu bir yumurta olayından kurtulalım. Her şıktan bir çıkartırsak Artık şıklarımız ne oldu? elli, altmış, yetmiş, seksen. Yani artık bir yumurta açıkta kalmıyor. Neden? Biz o bir yumurtayı görmezden gelebiliyoruz. E, e, soruda ne demiş? Dörder dörder ve beşer beşer paketlerinde her seferinde bir yumurta açıkta kalıyor demiş. E, o zaman dördün ve beşin ne olacak? Ortak katı. Yani ekoku olacak. E, gayet basit. Hemen mübarek çizgimizden faydalanalım. dört ile beşi çizdik. ikiye bölündü. ikiye beş. ikiye bölünen var hala. bire beş. beşe böldük bir. İkisinde de bir elde ettik. Yine işlemimiz bitti. EKOK neydi? Yan tarafa yazdıklarımızın hepsinin çarpımıydı. iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir yaptı burası da. Yani dört çarpı beşten aslında bu sayılar neymiş? yirmiymiş. Zaten ileriki konularda da göreceksiniz. Ee, buralarda yani dört ve beş gibi aralarında asal sayılarda EKOK hesaplamak için sadece birbirleriyle çarpmamız yeterli olduğunu. Ee, ekokumuz ne çıktı? yirmi çıktı. E o zaman bizim yirminin katları olan sayılara ihtiyacımız var. Demek ki yumurta sayılarımız yirminin katları olan sayılardan biriymiş. Ama soruda bize ne demiş? En az demiş. Şıklara bakalım. yirmi var mı? Yok. kırk var mı? Yok. altmış var mı? Var. Hemen işaretledik. Geçtik. Bir sınıftaki öğrenci sayısı hem altıya hem sekize bölünebilmektedir demiş. Yani altı ve sekizin ortak katıymış demek ki, değil mi? Ortak katı gördük. Hemen ekoku yapıştırdık, notumuzu aldık ve mübarek çizgimizde ekok hesaplamaya başladık. ikiye bölünüyorlar ve ikisi de bölündü, yuvarlak için aldık. üçe dört. üçe bölünen var. bire dört. ikiye bölündü. iki. ikiye bölündü. bir. İkisinde de bir elde ettik. Yine işlemimiz bitti. EKOK neydi? Yandakilerin çarpımıydı. üç tane ikimiz var. iki üzeri üç çarpı bir tane de üçümüz var. üç üzeri bir. sekiz çarpı üçten cevabımız neymiş? yirmi dört. Evet, dördüncü sorumuza geldik. yirmi kilogramlık yeşil zeytin ve yirmi sekiz kilogramlık siyah zeytin birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte şişelere dolduracakmış. Yani birbirine karıştırılmayacak, hiç artmayacak ve eşit büyüklükte diyor. Yani ikisini de bölen en büyük sayıya ihtiyacımız var. Doğru mudur? İkisini de bölecek en büyük sayı, en büyük bölen EBOB problemiymiş. Hemen notumuzu aldık. yirmi ile yirmi sekiz var elimizde. Hemen hesaplayalım E B O B'larını. ikiye bölünenler var ve ikisi de bölündü. Yuvarlak için aldım. ona on dört. Hala ikiye bölünüyorlar. beşe yedi. beşe bölündüğünde bire yedi. yediye bölündüğünde bir. İkisinde de bir elde ettik. İşlemimiz bitti. EBOB ne demiştik? Sadece işaretlerin çarpımı. Yani iki üzeri ikiden EBOB dörtmüş E B O B'umuz.
E B O B'umuz dört çıktığına göre her şişedeki ürünün ağırlığı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bizim bu bulduğumuz dört neydi? En büyükleri değil mi? En büyük dörtlük şişelere koyabiliyoruz. E o zaman bir olur, iki olur, dört zaten olur. Ama en büyüğü dört ise sekiz olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Hemen geçtik beşinci sorumuza. Kenar uzunlukları otuz altı ve kırk iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir kümesin etrafında dikenli tel çekilecektir demiş. Hmm, hemen hemen dikdörtgen şeklindeki bir kümes demiş. Gözümüzde canlanması için minik bir şekil çiziyoruz yan tarafa. Bir tarafı otuz altıymış, bir tarafı kırk ikiymiş. Dikenli tel için eşit aralıklarla dikilecektir demiş. Hmm, eşit aralıklar. O zaman ne yapıyoruz? İkisini de bölecek bir sayıya ihtiyacımız var değil mi? E yine ne geldi? Bölmeyi duyduk hemen. EBOB problemi dedik, yapıştırdık. otuz altı, kırk iki. Hemen mübarek çizgimizi çektik. ikiye bölünenler var mı? Var. on sekize yirmi bir. Hala ikiye bölünenler var. dokuza yirmi bir. ikiye bölünen kaldı mı? Kalmadı. üçü deniyoruz. üç ikisini de böldü. üçe yedi. üçe bölündü. Burada bir elde ettik. İşlemimiz bitti. Burada hala yedi var. Ve yediye böldük. Yine biri elde ettik. EBOB ne demiştik? İşaretlerin çarpımıydı sadece. iki çarpı üçten E B O B'umuz altı geldi. Şimdi bu altı eşit, yani demek ki altı metre aralıklarla dikilecekmiş. otuz altıdan altı aralıklı, kırk iki altı aralıklı dikileceğini düşünürsek artık problemimiz şuna gelmedi mi? Bu, bu, bu tarafta altı tane direk olacak. Bu tarafta yedi tane direk olacak anlamına geliyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir işlem var. Hemen altı, yedi buraya altı dikildi, buraya yedi dikildi şeklinde düşünerekten değil. Çünkü eğer buraya altı direk dikersek minik bir çizim yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı dediğimizde gördüğünüz gibi köşelere her seferinde birer tane daha direk dikiliyor. Gördünüz mü? Yani aslında bu köşelerdeki direkler hem enin hem boyun, e, bir parçası haline geliyor. Doğal olarak köşelerdeki dört direği çıkartmamız gerekiyor. Şimdi çevre uzunluğunu hesaplayarak toplam direği bulalım. Sonra bu çift saydığımız köşe direklerini çıkartalım. altı altı on iki ende var. yedi yedi on dört boyda var. Toplam yirmi altı direğe ihtiyacımız var o zaman. Ama ne demiştim? Köşelerdeki direkleri çift saydığımız için dört tanesini çıkartıyoruz. O zaman cevabımız ne oldu? yirmi iki oldu.
Doktor Berke Bey beş günde bir, hemşire İlayda Hanım üç günde bir hastanede nöbet tutmaktaymış. İkisi birlikte pazartesi günü nöbet tuttuktan sonra birlikte tutacakları ilk nöbet hangi güne denk gelir demiş. Şimdi biri beş günde bir tutuyor, biri üç günde bir tutuyor. O zaman bunların bizim neyini bulmamız lazım? Katlarını bulmamız lazım ki aynı anda denk geldikleri güne bakalım. Kat problemini duyduk. Hemen kat görünce ne yapıştırıyorduk? EKOK problemi diyorduk. beşte üçün ekokunu hemen almaya kalktığımızda, ki bunu böyle almaya gerek yok. Zaten çok bariz bir şekilde gözüküyor. İleride de göreceğiniz üzere. üçe böldüğümüzde hemen bir elde ettik. Burada işlem bitti. beşe böldük. Yine bir elde ettik. Çünkü neden? İkisi de asal sayılar. Asal sayılarda ekok direkt çarpımlarıydı. Ekokumuz neymiş o zaman? Ekokumuz on beşmiş. Yani bunlar on beş günde bir birlikte nöbet tutuyorlarmış. on beş günde bir birlikte nöbet tutuyorlar. Bugün günlerden neymiş? İlk defa ikisi birlikte pazartesi günü tutmuş. Pazartesi on beş gün eklediğimizde hangi gün olur diyor artık sorumuz çok pratik bir soruya döndü. Zaten haftalar yedi günde bir tekrarlandığından yedi ve on dörtte doğal olarak on dördüncü gün tekrardan ne oluyor günümüz? Pazartesi olmuyor mu? on beşinci gün diyor. Buna artı bir gün eklediğimizde ne olacak? Salı gününe denk geleceğiz. Sorumuz Adana şıkkı, hemen işaretledik. Devam ettik. Bir kırtasiyede bulunan iki yüz elliden fazla kalem deste on, düzine on iki ayrıldığında her seferinde altı kalem artıyormuş. Yani on ve on ikinin katlarında ayrıldığında altı tane kalemimiz artıyormuş. E ben bu sorular hakkında ne demiştim size arkadaşlar? Sonuç olarak bir tane şık bu soruyu doğrulamak zorunda değil mi? E o zaman bu altı kalem kısmından kurtulursak soru bizim için çok pratik hale gelecek. altı kalem artıyor demiş. Artıyor dediyse biz bunun tersini düşüneceğiz. Şıklardan altı çıkartacağız. Eğer altı kalem az geliyor deseydi bu zaman da şıklara altışar ekleyip o şekilde on ve on ikinin katı mı diye bakmamız gerekiyordu. altı kalem artıyormuş. Şıklardan altı çıkartalım. iki yüz seksen sekiz, üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz altmış yaptı şıklarımız. Artık şıklardan hangisi on ve on ikinin katıdır diyor. Kat ne demekti? Hemen EKOK problemi yine yapıştırdık. on ile on ikinin en küçük katını bulursak en büyük katına doğru da gitgide bulabiliriz. on ve on ikiyi ayırdık mübarek çizgimizde. iki ikisini de böldü. Yuvarlak için aldım. beşe altı. Hala ikiye bölünen var. beşe üç. En küçük üçe bölünen kaldı. Burada bir elde ettik. İşlemimiz bitti. beşe böldük. Burada da bir elde ettik. İşlemimiz bitti. EKOK neydi? Hepsinin çarpımıydı. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş yani. Bu da dört çarpı üç çarpı beşten altmış mı yaptı? Ekokumuz altmışmış.
Şimdi soruyu bir daha bakalım. iki yüz elliden fazla kalem varmış. Yani altmış, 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 iki yüz elliden fazla ilk ne zaman denk geldiğine bakmamızı istiyor. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış. altmışın katları bunlar değil mi? iki yüz elliden fazlasını istemiş. Yani buradan fazla ne var? üç yüz var. Hangi şıkta üç yüz var? Bursa şıkkında işaretledik ve devam ettik. Enes bir merdiveni ikişer ikişer çıkarken bir basamak, üçer üçer inerken iki basamak arttırıyor diyormuş. E yine aynı tarz, gördüğünüz üzere sürekli aynı tarz soruları döndüre döndüre önümüze seriyorlar. Ee, ikişer ikişer çıktığında bir basamak artıyormuş değil mi? Artıyorsa ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Hemen çıkartalım. on, on birden bir çıkarttık. on basamak. Ama bu ne için? İkişer ikişerde. Üçer üçer inerken kaç basamak artıyormuş? iki basamak artıyormuş. on birden iki çıkarttık. O zaman dokuz basamak. Bu da üçer üçerde kontrol etmemiz gereken. Aynı işlemi bütün şıklara gerçekleştirelim. on ikiden bir çıkarttık. on bir. Bu ikişer için. on ikiden iki çıkarttık. on. Bu üçer için. on üçten bir çıkarttık. on iki. Bu ikişer için. on üçten üç çıkarttık. on. on bir. Özür dilerim, iki çıkarttık. on bir üçer için. on dörtten bir çıkarttık. on üç ikişer için. on dörtten iki çıkarttık. on iki üçer için. Doğru mudur? E şimdi kontrol edelim. Sonuç olarak bu şıklar doğru sağlamak zorunda. on basamak ikişer ikişer çıkıldığında tam çıkılabilir mi? Evet, çıkılabilir. dokuz basamak üçer üçer çıkıldığında tam çıkılabilir mi? Evet, çıkılabilir. Biz zaten sayımızı bulduk. Yine de diğer şıkları kontrol edelim. on bir basamak ikişer ikişer çıkılabilir mi? Çıkılamaz. Zaten direkt gitti. on ikişer basamak ikişer ikişer çıkılır. Ama on bir basamak üçer üçer çıkılamaz. Ceyhan şıkkımız da gitti. Ee, on üç basamak ikişer ikişer çıkılır mı? Çıkılamaz. Zaten Denizli şıkkımıza gitti. Gördüğünüz üzere çok pratik bir şekilde şıklar üzerinden, şıkları deneyerek, şey, e, deneyerekten çok basit bir şekilde problemleri çözebiliyoruz. Devam edelim. Kaldı iki sorumuz. Geldik dokuzuncu soruya. Ağırlıkları sırasıyla otuz, kırk beş ve kırk sekiz kilogram olan domates, biber ve patlıcanın tamamını birbirine karıştırmadan kasalara doldurulacakmış. Yani bizim için otuzu, kırk beşi ve kırk sekizi bölen bir sayı lazım. Böleni duyduk. Ne problemi bu? EBOB problemi. Gayet basit. Hemen mübarek çizgimizden yine faydalanalım. otuz, kırk beş, kırk sekiz yazdık.
Dikkat edildiği üzere ikiye bölünenler var. ikiye böldük. Bu sefer yuvarlak içine alma işlemini üçünü de bölen bir sayı olursa yapıyoruz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. İki sayıyı bölüyor diye yuvarlağa almıyoruz. Hepsini bölmesi lazım. ikiye böldük. on beş. kırk beş ikiye bölünmedi, kaldı. kırk sekiz ikiye böldük. yirmi dört. Hala ikiye bölünenler var. Bölelim. on beş bölünmedi. kırk beş bölünmedi. yirmi dördü böldük. on iki. Hala ikiye bölünenler var. on beş, kırk beş sabit. on iki ikiye böldük. altı. Hala ikiye bölünenler var. on beş, kırk beş ve üç. Artık ikiye bölünen kalmadı. üçe bölünüyor mu? Hemen bölelim. üçe böldük ve hepsini böldüğü için yan tarafa yazacağım şuraya. on beşi üçe böldük. beş. kırk beşi üçe böldük. on beş. üçü üçe böldük. bir. Burada işlemimiz bitti. Devam edelim. on beşte beş var. üçe bölünen hala var. beş bölünmedi. on beş üçe böldük. beş. Birimiz zaten burada bitmişti. E beşe bölünenler var. bir, bir, bir. Bütün işlemimiz bitti. O zaman bu üç sayının E B O B'u neymiş diyoruz? Sadece yuvarlak içine aldığımız sayı ne burada? üç. O zaman E B O B'ları üçmüş. En büyük ortak bölenleri üç ise bize ne sormuş? Kaç kasa kullanılır demiş. otuzluk otuz kilogramlık domates için kaç kasa gerekir? üç, üç, üç doldursak on tane kasa gerekir. kırk beş kilogramlık biber için kaç kasa gerekir? üç, üç, üç doldurursak on beş tane kasa gerekir. kırk sekiz kilogramlık patlıcan için üç, üç, üç kilo doldurulduğunda kaç kasa gerekli olacak? on altı kasa. Toplam kaç kasa gerekli olur? kırk bir diyoruz. C şıkkı işaretledik ve son sorumuza geldik. İki tane gugukluk saatten birincisi otuz dakikada bir, ikincisi kırk beş dakikada bir ötüyormuş. Hmm, otuz dakikada bir, ikincisi de kırk beş dakikada bir ötüyormuş. İkisi aynı anda ilk kez on dokuz otuz sekizde öttüklerine göre bu iki saatin birlikte tekrar öttüğü saat ne zaman olur? İkisinin bize neyi lazım? Katı lazım. Katı gördük, hemen EKOK yapıştır geç. otuz ve kırk beş. EKOK nasıl alınıyordu? Mübarek çizgimiz tabii ki de. Bütün sorular buradan çıkıyor demiştim çarpanlar ve katlarda. ikiye bölünen var. Hemen bölelim. on beşe kırk beş. ikiye bölünen kalmadı. üçe bölünen var ve ikisini de bölüyor. Yuvarlak içine aldım. beşe on beş. Hala üçe bölünenler var. beş bölünmedi. on beşi üçe böldük. beş. Ve beşe bölünenler var. İkisini de böldü. Yuvarlak içine aldım. bire bir. Birleri gördük. İşlem bitti. EBOB neydi? Sadece yuvarlak içindekilerin çarpımıydı. Yani üç çarpı beşten E B O B'umuz on beşmiş. Fakat bizim bu sorumuz ne sorusuydu? En başta yazdığımız üzere EKOK sorusuydu. EKOK'umuz neydi? Hepsinin çarpımıydı. iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir diyelim. iki çarpı dokuz çarpı beşten doksan mı yaptı? Demek ki bunlar doksan dakikada bir denk geliyorlarmış. doksan dakika ne demek zaten? bir saat, otuz dakika demek değil mi? Hepinizin bildiği üzere. on dokuz saatimiz on dokuz otuz sekizmiş. on dokuz otuz sekizde otuz dakika eklediğimizde ne oldu? yirmi sıfır sekiz oldu. E bir saat daha ekledik, ne oldu? yirmi bir sıfır sekiz oldu. Cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, on soruda EBOB EKOK problemleri testimizin sonuna geldik. İyi çalışmalar dilerim.